Madem dönecektin deseydin, geri dön diye ya da dönmeseydin. Bana söylesen bekleseydin, ya da keşke yanına gelmeseydim. Diye süründürdün öl deseydin, ya da duygularımı önleseydim. Veya git duygunu göm deseydin. Lanet olsun keşke görmeseydim. Madem dönecektin deseydin, geri dön diye ya da dönmeseydin. Bana söylesen bekleseydim, ya da keşke yanına gelmeseydim. Ne diye süründürdün öl deseydin, ya da duygularımı önleseydim. Veya git duygunu göm deseydin. Lanet olsun keşke görmeseydim. Elimde değil seni bir an bile düşünmemek. Anılar akla gelince gözyaşımı düşürmemek. En çok sana yakışırdı düşündüm de gülüm demek. Ve tabi bu yüzüme içtenlikle gülümsemek. Eskiden güldürürdün oysa şimdi güldürmemek. Neden gittin anlamadım olmayışın ölüm demek. Söyle bir yakıştı mı sana bunlar Cindy bebek? Ben diyeyim yakışmadı süründürüp öldürmemek. Git dedim sana git aranma. Duygularım benle benim aramda. Zaten olmadı bu yaramı saran da. Ben bana yeterim bana kalanla. Bir de derler düzelir zamanla. Benim kafamda bozuk aramda. İşim olmadı sen gibi yalanla. Seni aradım gece boyu yaramda. Git dedim sana git aranma. Duygularım benle benim aramda. Zaten olmadı bu yaramı saran da. Ben bana yeterim bana kalanla. Bir de derler düzelir zamanla. Benim kafamda bozuk aramda. İşim olmadı sen gibi yalanla. Seni aradım gece boyu yaramda.
Bugün de bu sözlerim satırları ağlatıyor. Naz yapıyor, kalem defteri kendine bağlatıyor. Yıldızlara sordum seni, o da seni anlatıyor. O seni değil dedi, o kendini aldatıyor. Sevilen sevenine kolaylıkta sağlamıyor. Kalp kapısı gıcırdar da hiçbir seven yağlamıyor. Seven bu başıma hep karalar bağlanıyor. Artık beni benden başka hiç kimseler bağlamıyor.
Madem dönecektin deseydin, geri dön diye ya da dönmeseydin. Bana söylesen bekleseydin, ya da keşke yanına gelmeseydim. Ne diye süründürdün öl deseydin, ya da duygularımı önleseydim. Veya git duygunu göm deseydin. Lanet olsun keşke görmeseydim.
Madem dönecektin deseydin, geri dön diye ya da dönmeseydin. Bana söylesen bekleseydim, ya da keşke yanına gelmeseydim. Ne diye süründürdün öl deseydin, ya da duygularımı önleseydim. Veya git duygunu göm deseydin. Lanet olsun keşke görmeseydim.